Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Çok kıymetli izleyenlerimiz, değerli kardeşlerim, bugün sizlere iniş sırasına göre Kur'an-ı Kerim'in otuz altıncı suresi olan Târık suresini anlatmaya çalışacağım inşallah. Cenab-ı Hak güzelce anlatabilmeyi bu kardeşinize, doğru anlamayı, amel edeceğimiz hususlarda da hep birlikte amel edebilmeyi, vazifelerimizi yerine getirebilmeyi hepimize, sevdiklerimize nasip eylesin inşallah. Kardeşlerim, Târık Suresi Kur'an-ı Kerim'in diziliş sırasına göre seksen altıncı suresidir. on yedi ayet-i kerimeden oluşmaktadır ve Mekke'de inmiştir. Beled suresinden sonra ve Kamer suresinden de önce inmiştir. Surenin adı ilk ayette geçen Tarık kelimesinden e, gelmektedir. Tarık, yıldız demektir kardeşlerim. E, surenin iniş sebebi şöyle anlatılıyor. Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bu bilgiyi bize veriyor. Diyor ki bir gün Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talip'le, yani Hazreti Ali Efendimizin babası olan Ebu Talip'le beraber otururlarken o sırada bir yıldız kayması olmuş ve ortalığı büyük bir aydınlık kaplamıştı. Ebu Talip bundan korkmuş, endişelenmiş ve Peygamberimize bu nedir diye sormuştu. Peygamber Efendimiz de ona cevap olmak suretiyle Allah'ın dikkat çekici işaretlerinden biridir amca demiş. Evet, gönderilen yani salı verilen bir yıldızdır bu. Ebu Talip de bu işe çok şaşırmış. Evet, bu Kurtubi tefsirinde geçen, Vahidi tefsirinde geçen bilgidir. Bunları size takdim etmiş oldum. Bu sureyi üç bölümde mütalaa edeceğiz değerli kardeşlerim. İlk bölümde birden dörde kadar olan ayet-i kerimeleri anlatmaya çalışacağım inşallah.
E, bu bölümde göğe ve karanlıkları delen ve ortalığı aydınlatan yıldıza yemin ederek sure başlıyor ve insanın yaptıklarının meleklerce de kaydedildiği beyan ediliyor. Bir önceki surede de bunlar beyan edilmişti. Sureyi okuyalım ve ayet-i kerimeleri anlamaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk dört ayet-i kerimeyi birlikte okuyorum. وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقُ النَّجْمُ الثَّاقِبُ اِنْ كُلُّ نَفْسٍ لَمَّا عَلَيْهَا حَافِظ. Sadakallahul azim. Andolsun gökyüzüne ve gece çakıp görünene, yıldız yani onun ışığına. O gece çakıp görünen nedir bilir misin? Ey Muhammed! Peygamber Efendimiz'e Cenab-ı Hak böyle bir sual soruyor. Karanlığı delen yıldızdır o diye de cevap veriyor Yüce Mevlamız. Hiç kimse yoktur ki başında bir gözetleyeni bulunmasın. Bir önceki surede işte kiramen katibin meleklerinden bahsetmiştik. Sağımızda ve solumuzda olan melekler. Ayrıca bizim gene e, meleklerimiz var değerli kardeşlerim. Allahu Teala'nın bize tahsis ettiği, bizim için yarattığı, e, bize şahitlik eden, bizi koruyan, kollayan, gözeten melekler var. Evet, biz e, hiç yalnız değiliz. Boşuna yaratılmadık. Hani öyle derler, boşluğa da gitmeyeceğiz. Yaratılışımızda büyük hikmetler var ve biz Allah katında çok değerli varlıklarız. Ama biz kendi değerimizi kendimiz bilmiyoruz veya birbirimizin değerini, kıymetini bilemiyoruz maalesef. Evet, şimdi beşinci ayeti kerimeyi e, değerli kardeşlerim altıncı ayet-i kerime ile beraber okuyacağız ama bu bölüm beşten ona kadar sürüyor. Bölümle ilgili şöyle bir açıklama yaparsak bu bölümde Allah'ın yoktan yaratmadaki yüce kudretine, ana babanın önemine, dolayısıyla ikinci yaratılışında gerçekleşecek hesabın görüleceği ve kimsenin de başkasına yardımcı olamayacağı anlatılmaktadır ve şöyle buyurulmaktadır. Estağfirullah. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ مِمَّ خُلِقَ.
Evet, artık insan neden yaratıldığına bir baksın. Hulika min ma'in dafiq. O atılan bir sudan yaratıldı. Evet. Adem babamız topraktan cennette yaratıldı. Havva anamız da öyle. Ama ondan sonra onların evlenmesi neticesinde zürriyet, insanoğlu, Ademoğlu dediğimiz, hepimiz Ademoğullarıyız. Bizler anne ve babalarımızdan yaratıldık. Babalarımızın bir e, sperminden annelerimizin yumurtasına e, isabet etmesi neticesinde döllenmiş bir hücreden yaratıldık. İşte Allah bunu e, burada tekrar beyan ediyor. Geçmiş surelerde de biz bunu e, görmüştük. Bu çok önemli olduğu için insana insanlığını, yaratılışını, varlığının hikmetini anlatmak için Cenab-ı Hak bazı şeyleri tekrar tekrar bizim dikkatimize sunuyor. O atılan bir sudan yaratıldı. Yedinci ayet, يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. O su bel ve göğüs kafesi arasından, yani insan vücudundan çıkar. Sekizinci ayet, İnnehu alâ rac'ihi lekâdir. Şüphesiz Allah onu, yani insanoğlunu öldükten sonra tekrar yaratmaya elbette kadirdir. Bu konuda çok e, surelerde tekrar ediliyor. Neden? Çünkü başta müşrikler olmak üzere bugün yeryüzünde yaşayan insanlar, bundan önce ölenler, belki daha sonra gelecekler, hep ahireti inkar eder durumdalar. Onlar uyarılıyor. Hepimiz uyarılıyoruz kardeşlerim. Onun için Allah sık sık bunları tekrar tekrar gözümüzün önüne getiriyor. Dokuzuncu ayet, onuncu ayetle beraber şöyle zikrediliyor. يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ وَلَا نَاصِرٍ. Bütün sırların ortaya dökülüp de insanın ne bir gücü ne de yardımcısının bulunacağı gündür o gün. Yardımcımız da olmayacak. O zaman yaptıklarımızla baş başa olacağız. Üçüncü bölüme gelmiş olduk. Bu bölüm on bir ile on yedi arası ayetlerden oluşuyor. Bu bölümde yedi ayette çeşitli meteorolojik olaylara işaret ediliyor. Şimdi okuyacağız. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in doğruyu yanlışı ayıran bir kitap olduğu, Kur'an-ı Kerim'in hükümlerinin mutlaka gerçekleştiği ve gerçekleşeceği, tuzak kuranların Yüce Mevla'nın tuzağına düşeceği anlatılmaktadır değerli kardeşler. Evet, on bir ve on ikinci ayetler şöyle.
Ve semâi zâtir raci' vel ardı zâtis sada. Andolsun içindekilerin gidip geldiği semaya ve bitkiyle yarılan yere. Kardeşlerim, semada gidip gelenlerden bahsediliyor. Kur'an-ı Kerim'in hükmü kıyamete kadar geçerlidir. Bazı ayetler vardır ki henüz onu anlayamazsınız, anlayamayız. E, zamanı gelince anlaşılır. Bugün çok konuları, mesela bu ayetleri şimdi daha iyi anlıyoruz geçmişe göre. Nasıl? Mesela felekler diyoruz. Gökteki güneş, ay, yıldız, galaksiler, işte ölmüş e, yıldızlar, nihayet onlar atmosferden parçalanarak meteor olarak düşüyor, üzerimize geliyor. Felekler diyoruz buna. Melekler gelip gidiyor. Allahu Teala'nın emriyle, görevlendirmesiyle melekler gelip gidiyor. Ee, evet, uçaklar gidiyor, havada yüzüyor, oradan oraya, oradan oraya gidip geliyor, uçuyor. E, füzeler var şimdi. Uydular var değerli kardeşlerim, değil mi? İşte onlar gönderiliyor, oradan bize fotoğraf çekiyor. E, işte elektronik cihazlarımızı onlarla kullanıyoruz, internet falan bu şekilde kullanılıyor. Sonra bulutlar gidiyor geliyor, yıldırımlar çakıyor, bir yerden bir yere gidiyor. Şimşekler, yağışlar, şu anda yağmur yağıyor ne güzel İstanbul'da. Şükürler olsun Mevla'ya. Allah rahmetini, mağfiretini üzerimizden eksik etmesin. Bütün bunlar hepsi nedir? Andolsun içindekilerin gidip geldiği semaya, Allah semaya yemin ediyor ve bitkiyle yarılan yere, toprak yağmurla birleştiği zaman nemlenince içindeki tohumları ne varsa onu çıkartıyor. Her birinin şekli, rengi farklı. Her birinin faydası farklı. Hepsini Allah yarattı. Hepsi Allah'ın kulları, bitki kulları. Gökteki cisimler, işte onlar ayrı kullar. Biz insan kullarıyız. Hayvanlar hayvan kulları. Hepsi Allah'ın takdiriyle halk edilen, yaratılan çok mühim, çok büyük nimetlerdir. Bunlara bakıp ibret almak ve Allah'ı iyi tanımak lazım. Allah'ı iyi bilmek lazım. Allah'a saygı göstermek, hürmet etmek, ibadet etmek lazım. Dua etmek lazım, tevbe etmek lazım. Çok zikretmek lazım, çok şükretmek lazım değerli kardeşlerim. İnnehu lekavlun fasıl, on üçüncü ayet. Kur'an hak ile batılı ayıran bir sözdür.
on dört. وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ. O asla bir şaka değildir. Çok ciddidir. Allah kelamıdır. on beş. İnnehum yekîdûne keyda. Onlar bir tuzak kuruyorlar. Herkes tuzak kuruyor. Tuzak kurandan geçilmiyor dünyada. Ancak Allah buyuruyor ki on altıncı ayette ve ekîdü keyda. Ben de bir karşı plan hazırlıyorum. Ben de tuzak kuruyorum. Femehhilil kafirine emhilhum ruveyda. Burada kafirler zikredildi. Dikkat edin. Tuzak kuranlar kötü niyetli insanlar. Onlar da kafirler. İşte onların tuzakları sökmez. Fırsat verdi Allah. Belli bir miktar onlar e, işlerini yürütürler falan ama sonunda perişan olurlar. Zaten ahirete vardıkları zaman çok perişan olacaklar. O halde sen o inkarcılara süre ver ey Muhammed. Onlara bir zaman tanı diyor. Biz onların hakkından geleceğiz diyor Yüce Mevlamız bu surede. Kardeşlerim, muazzam bir sure okuduk. Manası, mefhumu çok derin. Çok düşünmemiz gerekiyor. Bunları ezberleyin lütfen, bu sureleri. Namazlarda okuyun. Manasını iyice öğrenin. Hatta sevdiklerinizle bu surelerin manasını, mefhumunu e, paylaşın. Onlara anlatın veya birlikte okuyun. Bu sohbetleri, bu dersleri yapın. Bunları size bir e, müftü abiniz, emekli müftü abiniz olarak tavsiye ediyorum. Bunlara hepimizin çok ihtiyacı var. Bilhassa genç neslimizin çok ihtiyacı var. Beni dinlediğiniz için, evet beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.